Almanya'da balkonda ızgara yapmak, çamaşır kurutmak veya sigara içmek serbest mi? Özellikle sigarayla ilgili bir ilginç mahkeme kararı var. Yaz ayları yaklaşıyor ve birçok insan oturma odasını kısmen balkona taşıyor. Burada yemek yemek ya da ızgara yapmak mümkün mü? Almanya'da kurallar, yasalar ne diyor bununla ilgili? Çünkü dikkatli olmanız gerekiyor. Bazı şeyler balkonda yapılması yasak. Birincisi mesela balkonda barbekü, ızgara yapılmasına genellikle izin veriliyor. Ancak kira sözleşmesinde veya ev kurallarında Hausordnung ızgara yapılması yasaklanabilir. Ve bunu görmezden gelen herkes en kötü senaryoda evden çıkarılabilir. Kündigung. Ayrıca kira sözleşmesinde çoğu zaman kömür ve ızgara yapmayı yasaklayan bir madde bulunuyor. O yüzden in die Hausordnung gucken. Aynısı bahçeniz için de geçerli. Çünkü tabii ki bahçenizde bile ızgara yaparken gürültü ve kokulara karşı dikkatli olmanız önemli. Komşular bundan rahatsızlık duymamaları gerekiyor. Mesela kokular ve sesler, gürültüler oturma odasına, yatak odasına girebilir. Ayrıca tabii ki saat 22'den sonra balkon ve bahçenizde de sessiz olmak zorundasınız. İkincisi de balkonda çamaşır kurutmak serbest mi? Balkonda çamaşır kurutmak, çamaşırları balkonda kurutmak genel olarak mümkün. Ancak bu sadece küçük çamaşırlar için geçerli. Tişört, iç çamaşırı, çorap gibi. Ancak çarşaf gibi büyük çamaşırları kuruturken ev kurallarına göz atmakta fayda var. Hausordnung. Bunun için özel kurallar belirlenir. Mesela büyük çamaşırları, çarşaf, battaniye, yorgan gibi balkon kenarına, dış cepheye taşırarak kurutmak yasak olabilir. Çünkü bu evin görüntüsünü bozuyor. Peki balkonda sigara içmek serbest mi? Genel olarak balkonda veya bahçede sigara içmek serbest. Ama Berlin'de yerel bir mahkemede iki kiracı birbirleriyle bu konuda anlaşamadığı için kiracının biri diğer kiracıyı mahkemeye veriyor. Rahatsızlık duyduğu konu komşusu devamlı 7/24 balkona çıkarak sigara içiyor. Dava bu şekilde sonuçlandı. Berlin'deki yerel mahkeme sigara içen kiracının akşam 8 ile sabah 6 balkonda sigara içme yasağını getirdi. Bu kurala da uymazsa 250 bin euro para cezası gelebilir ya da 6 ay hapis yatması gerekebilir.